Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem sürgülü pencerem çok sert açılıyor gördüğünüz gibi. Açmakta bayağı şey yapıyor. Büyük ihtimal bunun altındaki sürgüler ölmüş galiba. Bu pencereyi çıkartmaya çalışacağım. Bu pencere nasıl çıkartılır? Ee, tekerlekler nasıl değişir onları göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi. Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir uğraştan sonra nasıl değiştireceğim umarım buldum galiba. Öncelikle şuradaki e, kızağı tornavida yardımıyla kaldırıyoruz. Bunu sonuna kadar itiyoruz böyle. Bunu tırnağını bu şekilde kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu fite zaten bu normal şekilde konulur. Bunu kaldırdıktan sonra şunu pencereyi çekiyoruz. Takmış bir şekilde. Bu bir tarafa geçiyoruz ondan sonra. Gördüğünüz gibi buradan yapacağım şu şekilde bunu kaldıracağız böyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi kaldırdım. Yani bu işin ustası değilim ama bunu bu şekilde sökmek bayağı zor oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi biraz zor çıkıyor.
Arkadaşlar bir tane telefon, takoz telefon koyduk oraya. Ondan sonra bunu kaldırıp bunu sıkıştırdım. Sonra bunu çektiğimiz zaman şu şekilde çıktı. Bu biraz eğrildi. Bunu takarken düzeltiriz. Şöyle göstereyim. Biraz eğrilik oluştu ama bu dediğim gibi bunu takarken düzelteceğiz. Ondan sonraki sürecimiz şu şekilde çıktı. Önce gerisi gerisi de. Şimdi ben şunu şu şekilde evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu şuradan çıkartacağız. Evet arkadaşlar, buradaki vidaları söktüm. Gördüğünüz gibi vidalar vardı burada. Vidaları söktüm. Zaten çektiğimiz zaman gelmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi çıkardık bunu. Arkadaşlar eskisi bu, yenisi bu. Bunu aldım. Dediler ki bir problem olmaz. Boyutu falan önemli değil. Önemli olan rayıymış. Tekerlekler fazla önem göstermez dediler. Aynı şekilde bunu alıp buralara şuraya koyacağım. Vidalarını sıkacağım. Evet. Bu tarafını değiştirdik. Şimdi sıra bu tarafta. Bunu değiştirebilmemiz için de yine Şimdi pencereyi geri içeri alacağız. İçeri alacağız. Bunu iteceğiz. Bunu bu tarafa alacağız. Bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Hem video çekip hem bu işi yapmak zor olduğu için e, doğru düzgün bir video çekemiyorum. Ama her ihtimal, her ihtimal için ben gene bunu ekleyeceğim size. İnşallah yardımcı olur. Yani ben de zorlanıyorum şu anda. Ama gördüğünüz gibi olması gereken de bu şekilde. Başka türlü de olmuyor. Zaten o kadar baktım, araştırdım, bulamadım. Eğer tabii ki daha basit bir şekilde e, takma gibi bir işlem olursa videoyu paylaşın arkadaşlar. Herkes çünkü yapamayabilir bunu. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Evet. Bu şekilde bunu böyle takacağız işte. Evet arkadaşlar. Burada da değiştirdik. Şimdi sıra geldi geri takma işlemine. Öncelikle bunu geri yerine oturtacağız. Yukarıdan evet. Sonra bunu aynı şekilde çıkardığımız gibi geri geçireceğimize çalışacağız. Bakalım. Onun üstüne oturtturacağız. Oturtturmaya çalışacağız. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde tutturduk.
Evet arkadaşlar, yapabildiğim işlem bu benim. Ee, daha iyi bilen bir kişi varsa paylaşsın. Ben o kadar araştırdım. Normal sürgülü pencereyi nasıl değiştireceğimizi bir türlü bulamadım. Ama şu anda bu şekilde oldu. Sizin de bilginiz olsun.